Minik dostlarımız güvenli ellere emanet. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Müdürlüğü, sokak hayvanları için canla başla çalışıyor. Alo yüz elli üçe gelen ihbarları değerlendiren müdürlük, bu kez de hasta bir kediye el uzattı.
Geçtiğimiz hafta yüz elli üç ihbar hattımıza gelen bir arama sonucunda e, kedimiz hakkın, kedimizle ilgili ihbar aldık. Bu doğrultuda verilen adrese ekiplerimiz gitti ve kedimizi birimimiz, birimimize getirdiler. E, kedimizin üç gündür yemek yemediği, dışkılamasının olmadığı, genel halsizlik durumu e, olduğu bize bildirildi. İlk anem-, anamnezinde bunları aldık. E, bu doğrultuda klinik muayenesini yaptık.
Yapılan tetkikler sonucu olta iğnesi yuttuğu tespit edilen kedi ameliyat edildi ve sağlığına kavuştu.
İnce bağırsaklarda olta iğnesine rastladık. E, bu doğrultuda enterotomi operasyonu gerçekleştirildi hekimlerimiz tarafından. E, olta iğnesi ve misina, e, hayvanda, hayvandan güzel bir operasyonla uzaklaştırıldı.
Büyük titizlikle tedavi edilen sokak kedisinin durumu gayet iyi.